Sırada rakamlarımızla ilgili uygulamalar var. Bu uygulamalara ulaşmak için ana menümüzde rakamlar butonuna tıklamamız yeterli.
Rakamlar. Sezdirme.
Rakamlarla ilgili iki temel çalışmamız olacak. Rakamların sezdirilmesi ve yazılışları. Öncelikle sezdirme bölümüne bir göz atalım.
8 0. Bak, sihirbazın şapkasında bir tavşan var. Aa, tavşan kayboldu. Şimdi şapkada hiç tavşan yok. 0 tavşan. 0. 0. Tabakta bir kurabiye vardı. Ayşe kurabiyeye bayılır. Bak işte, söylemiştim ben. Ayşe kurabiyeyi yedi. Tabakta hiç kurabiye kalmadı. 0 kurabiye. 0. 0. Denizde tam 2 tane balık var. Ne güzel yüzüyorlar. O da ne? Biri denize taş atıyor. Balıklar akıp kaçtılar. Hiç balık kalmadı. 0 balık. 0. 0. 0. 0. 0.
Bu bölümü iyice öğreninceye kadar tekrarla. Tamamladığında ileriye tıkla. Evet, sıra geldi sezdirilen rakamın yazılışına. Buradaki uygulamamız rakamların dışında bir uygulama değil, aynı uygulama burada da tekrarlanıyor. İlk önce sol tarafta rakamın nasıl yazıldığına dikkatlice bakıyoruz ve diğer tarafta kendimiz ya da öğrencimiz uyguluyoruz. Hatalarımızı görmek ya da ne kadar iyi bir iş yaptığımızı görmek için tekrar tıklayalım. Yeni bir çalışma için hazır hale getirelim.